Kütle, hacim ve sıcaklık değerleri tablodaki gibi gösterilen K, L, M, N maddeleriyle ilgili verilen yargılardan hangileri doğrudur? Önce maddelerin öz kütlelerini bulalım. Bakın K'nın öz kütlesi 6M bölü 2V'den 3M bölü V, sıcaklık değeri T. L'nin ise 4M bölü 2V'den 2M bölü V, sıcaklığı 2T. M'nin ise 9M bölü 3V'den 3M bölü V, sıcaklığı yine T. N ise M bölü V, yani 1M bölü V, sıcaklığı 2T. Bakın burada K ve M'nin öz kütle değerleri ve sıcaklık büyüklükleri eşit olduğundan K ve M aynı maddedir diyebiliriz. Fakat diğerleri için K ve L aynı maddedir diyemeyiz. L ve N yine aynı maddedir diyemeyiz. Doğru cevap yalnız 3 yani E seçeneği olur.